Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün 14 Temmuz günlerden pazar. Bugün sizlere bahsetmek istediğim konu yerli arının, bölge arısının bal akımında performansı. Evet, kovanın başına geçeyim ve anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar her zaman belirtiyorum. Bizim bölgemiz Bilecik, Marmara bölgesinde ve kullandığımız ırk da Anadolu arısı, Bilecik yerli ekotipi diyebiliriz. Uzun yıllardan beri bu bölgede biz arıcılık faaliyetine devam ediyoruz ve artık bu bölgeyi tanıyan, bilen bir arımız. Şöyle iki katlı, ikinci katında 5 çerçeve var, onları da göstereceğim. Ana ızgarası kullandım bunda. Evet, özelliği bölge arımızın ve daha doğrusu kullandığımız anamızın, ırkımızın özelliği bal akım zamanında yavruyu minimum düzeye indiriyor ve çıkan yavruların yerine bal koyarak ilerlemesine devam ediyor. Hemen şöyle hızlıca göstereyim. Alt kat 10 çerçeve. En duvar çerçevesi bu. Buna bile kabartmış, çok güzel. Şöyle bal koymaya başlamış. Şöyle hafiften duman vereyim. Şu anda pek gerek yok. Arımız şu an sakin. Evet. Arkadaşlar diğer çerçevesi böyle. Bakın şurada da çok güzel bir propolis var. Arımızın diğer bir özelliği de çok fazla propolis toplaması. Evet, çerçevenin altını görüyorsunuz. Biraz fazla boşluk olunca çerçevenin altı komple, hatta şöyle bal da akabiliyor bazı çerçevelerden. Hemen şöyle hızlıca göstermek istiyorum durumunu. Yani da polen durumu, bal durumu, daha doğrusu pergaya çevirmişler. Evet, çok güzel bir çerçeve. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hem sırlama devam ediyor, hem bal akışı devam ediyor. Evet arkadaşlar durum bu. Yani üstten başlayarak sırlamaya devam ediyor. Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle pergayı, yani bu kışlık stoğu arının. Evet, polenler da var burada mevcut. Evet, arımız da gayet sakin şu anda. Çok fazla körük kullanmamıza gerek yok. Evet arkadaşlar, şurada hemen bak görüyorsunuz. Şöyle yavrular çıkmış, yerine bal konmuş. Evet, şurada çok güzel bir, şöyle göstereyim. Şurada çok güzel bir polen stoğu var arının. Diğer yüzü de keza öyle. İnşallah bunları almayacağız. Arılarımıza bırakacağız bunları. Evet. Görüyorsunuz. Şu anda petekler biraz karışabilir. Sağa sol çok çevirdiğim için.
Evet arkadaşlar, şöyle çekelim. Yaklaşık buradan 1, 2, 3, 4, 5 çerçeve çektik. Hala yavru yumurta yok. Evet arkadaşlar, geldik buna. Evet, bunda günlükler, yumurtalar mevcut. Şöyle, ya da şöyle çevireyim. Daha kolay olsun. Evet, yine poleni, pergayı görüyorsunuz. Şöyle hafiften bir duman vurayım. Şuraya da aralayayım şöyle. Çünkü belli bir süreden beri açık kaldı. Arımız şey yapmasın. Arkadaşlar çok fazla da arımızı bal akımı zamanında kurcalamıyoruz. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz yavru düzenini. Evet, bu yüzü de böyle. Evet, çerçevelerin hepsini göstermek istiyorum ben size. Biraz video uzun olsa da burada yerli arı bence, yani bir de mevsim çok kötü gitti. Son bir hafta 10 günden beri biraz toparladı arılarımız. Evet arkadaşlar, yavru durumu da bu. Diğer yüzünün de yavru durumu böyle. Son iki çerçeve. Onları da göstereyim. Evet arkadaşlar, buralar full yavru. Şöyle diğer yüzü de full yavru. En son duvar çerçevesini göstereyim ve kattaki arının bal durumunu da göstereyim ben. Bu da sizlere bir örnek olsun. Bazı bölgelerde oluyor. Hani bölgesine uyumlu ırk olmadığı için sürekli yavru atıyor, yavru atıyor. Bal olduğu zaman bile yavru atabiliyor. Evet arkadaşlar, burası komple. Hatta şöyle polenli arılar var. Evet, burada da yavru var arkadaşlar. Şöyle günlüklü kapanmamış yavrular. Şu an polenimiz güzel gelmekte. Ve arılarımız da bu poleni stoklayarak değerlendiriyorlar. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5 çerçevede yavru varsa 5 çerçevede ise bal var arkadaşlar. Yavru yok. Ve bu arı ızgaralı çalışıyor şu anda. Evet arkadaşlar, şöyle peteğimizi de koyalım. Evet, ızgaramızı da yerleştirelim. Ve ikinci katta göstermek istiyorum ben size. Bal durumu nedir?
Arkadaşlar evet, bayağı bir ağır. Yani kaldırmakta zorlanıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hemen göstereyim. Oy maşallah. Evet arkadaşlar, bal durumu bu. Maşallah demeyi unutmayın. Şöyle ihmal etmeyin. Yani nereden baksanız bir 2,5 kilo civarında vardır. Oy maşallah. Evet arkadaşlar. Üstten aşağı doğru sırlaması devam ediyor. Büyük ihtimal bunları dolduracaktır. Her zaman söylüyorum, hasadımıza yani ortalama işte Ağustos 10-15 gibi başladığını düşünürsek yani bir ay gibi bir süre var ama duruma göre daha erken de olabilir. Evet arkadaşlar, şöyle durum bu. Arı yoğunluğundan zaten görüyorsunuz. Bunları sırlamada herhangi bir sıkıntı yaşamaz arımız. Alt katta yine. Evet arkadaşlar, telefon aşırı ısındığından bir duraklatılma olmuş. Kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Şöyle arkadaşlar 3 çerçeve çekmiştim. Şöyle diğerlerini de göstereyim. Şöyle bölme tahtamı da koymuş bulundum. İnşallah tekrardan duraklatılmaz aşırı ısındığından dolayı. Evet arkadaşlar, şöyle dördüncü çerçevesi. Ay maşallah. Bu da çok güzel. Diğerinden pek bir farkı yok. Kısa zamanda bunlar sırlanacaktır. Hemen hızlıca bunu da göstereyim arkadaşlar. Ey maşallah. Evet arkadaşlar, durum bu. Yani dışarıda doğada olduğu müddetçe yani yerli arı benim vazgeçilmezim. Daha doğrusu kendi arım, yani bölge arım. Evet, durum bu arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet, buradan bütün arıcı dostlara, arkadaşlara bol bereketli bir sezon diliyorum.